Arkadaşlar merhaba. Size Rust'taki bitkilerin genetikleri hakkında bilgi vereceğim. Hemen bir tane bitkimizi ekelim. Ee, W, G, Y, X, Y, H'miz var. Renklerinden de anlaşılabileceği gibi kırmızılar kötü, yeşiller ise iyi. Şimdi peki bunlar ne anlama geliyor? W, e, daha çok su istiyor. Yani buradaki sulardan daha çok emiyor bitkimizdeki, saksımızdaki. G hızlı büyümesi, Y daha çok bitki şey vermesi. Yani bir tanesini toplayınca bir vereceğini iki veya üç vermesi gibi. Bunda, yani G, Y'den ne kadar çok olursa o kadar çok veriyor. H de yani daha çok zor ölüyor. Bitki daha çok dayanıklı oluyor. Benim için önemli olan G ve Y. Şimdi bunu bir tanesini hemen silelim. Ektim. Gördüğünüz gibi G, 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 pardon G, G, Y, H, G. Bu çok hızlı büyüyor ama biraz az veriyor. O yüzden şansımızı denemek adına ben buraya bir tane daha ektim. Kötü geldi. Y, Y, Y ama Y, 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 evet. G, H. üç tane Y'miz var. Yani bu çok fazla verecek demek. Bu beni bayağı tatmin etti. Hemen bir daha deneyelim. G, G, Y, G, H. Bu çok hızlı büyüyor. Bunda üç mü G vardı? Evet. Bununla bu aynı. Bir tanesini silelim mesela. Bu çok kötü. Bakın gördüğünüz gibi Y, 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 H diyor. Ama bunda gördüğünüz gibi bir tane G var. Bu hızlı büyüyor. Bunda G yok. Bu yavaş büyüyor. O yüzden bu gereksiz. Y, H kötü. Kötü. Yemyeşil geldi ama hiç G'miz yok. O yüzden bu da kötü maalesef. Y, Y, G, G. Yani ikisi de olabilir. Mantıklı, ikisi de iyi. Neymiş? Hızlı büyüyor. Biraz fazla veriyor. Yani bu buna bakış, bu daha iyi. Kötü. Ne çıktı? Kötü. Kötü. Yani G ile Y'ye bakmamız gerekiyor asıl amaç. H'ın olması pek bir önemi yok yani. Az. G, G, Y, Y. Bakayım. Bununla bu aynıymış, evet. Bunu da kaldıralım. Ah var ya, onların hep hepsi Y ve G olsa.
Allah Allah. Kötü. Çok fazla H'si var. Kötü. Kötü. Çok fazla H'si var. Bu da yani iyi de kötü. Y'si yok hiç bunun yani. Mesela bunun da G'si yok. Biz hızlı yetişmesini ve fazla vermesini istiyoruz. Ve sanırım da büyük ihtimalle çıkmayacak. Bunların büyümesini bekleyelim. Bu yüzde seksen dört olmuş gördüğünüz gibi, çünkü üç tane G'si var. Hatta gördüğünüz gibi büyüdü. Seedling'e geçti. Bunlar seed'ti, bunlar seedling'e geçti. Şimdi bunların biraz büyümesini bekleyeceğiz. Ben size tekrar dönüşümü yapacağım. Evet arkadaşlar. Seedling kısmından sapling kısmına geçince, geçince üstünde hasat yatıyor. Biz E tuşuna basılı tutarak klon al diyoruz. Ve gördüğünüz gibi elimize iki tane klon geliyor. Bunları bir süre böyle çoğaltıyoruz. Çoğalttıktan zaten sonra daha kolay oluyor. iki, dört, sekiz, on altı derken hızlı hızlı çoğalıyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.